Dün makam odasında kalp krizi geçiren Erenler Belediye Başkanı Fevzikılıç ilk müdahalesinin ardından Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Belediye Başkanı Kılıç burada yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Yaşamını yitiren Kılıç için bugün saat 15'te Erenler Belediyesi önünde bir tören düzenlenecek. Kılıç bu törenin ardından Tozlu Camii'nde kılınacak cenaze namazına mütakip Serdivan Mezarlığı'na defnedilecek.